Galatasaray Avusturya kampındaki ilk çalışmasını gerçekleştirdi. Antrenman öncesinde Galatasaray Teknik Direktörü Cesare Prandelli medya mensuplarıyla tek tek tokalaşarak tanıştı. Galatasaraylı oyuncular düz koşuyla başladıkları antrenmanda daha sonra fiziksel çalışma yaptı. Sarı Kırmızılı ekip günü soğuma egzersizleriyle tamamladı. Antrenman sonrası ise Galatasaraylı futbolcular çocukluklarına geri döndü.
Bence yuvarlanarak gelecek.
Aa, kaldı. Geliyor.
Kamp yapılan tesiste bulunan kaydıraklar sarı kırmızıların eğlencesi oldu. Özellikle Emre Çolak aralarında en korkusuzdu. Galatasaray Avusturya kampının ardından yirmi dört Temmuz'da Macaristan'a hareket edecek. Sarı Kırmızılar yirmi yedi Temmuz'da ise Macaristan takımı Honvéd'de hazırlık maçında karşı karşıya gelecek.